Evet arkadaşlar, şimdi size bir bilgi daha vermek istiyorum overlok makineleri hakkında. Şimdi gördüğünüz gibi benim bu yaptığım kenar temizliğinde şu aralarının seyrekliği aslında makinalarımızda ayarlanabilir. Bunun için de volanımızdaki numaralara ayarlama yaparak buradaki sıklık ayarımızı düzenleyebiliyoruz. Bu ayarı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şu anda benim makinam seyrek ayarda, gördüğünüz gibi oldukça seyrek şekilde dokuma yaptırdım makinama. Yalnız şunu da karıştırmayın arkadaşlar. Şu genişliğimizi ayarlamıyoruz. Sadece dikişlerimizin arasındaki mesafeleri ayarlıyoruz. Bu genişliği ayarlayabilmemiz için lüper bıçağımızın değiştirilmesi gerekiyor. Biz şu anda onu yapmıyoruz. Sadece dikiş seyrekliklerimizi ayarlamaya çalışıyoruz. Şimdi benim makinam burada gördüğünüz gibi son diktiğim dikişte 7 ayarında. Bu da ne demekti? Zikzak mesafem seyrek demekti. Ben bunu daha kalın kumaşlarda rahatlıkla kullanırken ince kumaşlarda çok fazla tercih etmiyorum. Normal olarak çalışmamız için de 4 ayarına getirmemiz gerekiyor. Bunu ayarlayabilmemiz için makinamızın kapağını açıyoruz arkadaşlar. Kapağını açtığımız zaman burada gördüğünüz gibi hareketli bir düğme var karşımıza çıkan. Bakın buna bastırdığımız zaman biraz girdikten sonra takılıyor gördüğünüz gibi. Tam olarak yuvasına yerleşmesi için buradaki volanla hafif oynamalar yaparak onu yuvasına oturtmaya çalışacağız. Elimiz basılıyken arkadaşlar bu volanımızı hafifçe çeviriyoruz. Çevirdiğimiz zaman bakın yuvaya iyice oturdu. Sonra elimizi çekmiyoruz ve volanımız sertleşti, bayağı sertleşti. Bunu şimdi 4 ayarına getirdim. Buradaki 4 gördüğünüz gibi 4 düğmesine getirdim. Elim hala basılı ve şu anda elimi bıraktım. Evet arkadaşlar, bu düğme başka makinalarda yerlerinde değişiklik gösterebilir. Mesela burada olur, burada olur yine. Yani makineye göre değişiklik gösterir ama sistem genel olarak aynıdır arkadaşlar. Bu düğmemize tamamen bastırırız. Bastırdığımız zaman da tam oturmuyor olur genelde. Hafif volanımızı çevirip yerine girmesini sağladığımız zaman düğme tam olarak içeriye girer. Tam oturduktan sonra volanımızı istediğimiz adım ayarına getiririz. Elimizi bırakırız. Ve şimdi bakalım uygulamada dikişimize bakalım nasıl. Bizim 7'deyken çekmiş olduğumuz dikişimiz bu. Şimdi ben 4'e aldım. 4'teyken çekmiş olduğum dikişimi de yine size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi burada dikiş adımlarımızın arası daha seyrekken burada dikiş adımlarımızın arası daha da sıklaşmış durumda. Şimdi bir de 1'e getirelim. 1'deki ayarımızı da görelim yine. Üst üste örüyor. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bir ayarını aldığımız zaman tamamen sıkı yaptı gördüğünüz gibi. Neredeyse üst üste bindirdi. Tabii ki bu ayarda çok da kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ben iki ayarını ayarladığım zaman da bakın bu şekilde bir overlok örme kısmı elde ettim. Bakın bu da 4'teki ayarım, bu 2'deki ayarım, bu 4'teki ayarım ve bu da 7'deki örme ayarım arkadaşlar. Şöyle size farklarını görün. Şu ayar 2'deki ayar, bu ayar 4'teki ayar ve bu ayarda 7'deki ayar. Normal standart bir işlem için 3 ve 4 arasını kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.